Onlar dünyamızın en vahşileri. Görevleri yakmak, yıkmak ve yok etmek. Bu örümcek yalnız olduğunu düşündüğü bir karıncaya saldırarak ölümcül bir hata yaptı. Fakat doğada hataya yer yok. Şu anda gezegenin en güçlü ordularından biri ilerliyor. Hiçbir canlı onların yolunda duramaz. Aslan, yılan, boğa, hatta insan bile. Güney Amerika'nın ordu karıncaları. Bir evleri bile yok. Hayatları göç etmek ve katliam yapmakla geçiyor. O kadar büyük bir ordu halinde ilerliyorlar ki sayıları bir milyonu bulabilir. Zaman zaman bu ordu iki yüz metre uzunluğa, yirmi metrede genişliğe ulaşıyor. Keskin dişleri, savaş içgüdüleri, karşılarına çıkan her şeye toplu saldırılar düzenlemelerini sağladığı için ordu karıncalarının geldiğini hisseden bütün canlılar hızla kaçıyor. Onlar kör ama buna rağmen ne bir uçurum ne de karşılarına çıkacak olan nehirler bu katil karıncaları durdurmaya yetmeyecektir. Eğer bir uçurumla karşılaşırlarsa bazıları uçtan uca tutunarak arkadan gelenlerin geçebilmesi için köprü oluyor. Eğer bir nehir karşılarına çıkarsa birbirlerini gövdelerinden kavrayarak yüzen adacık halinde yollarına devam ediyorlar. Bu adacığın batması imkansız. Katil ordu karıncalarının böylesine ilginç özelliklerini nasıl geliştirdikleri hala tam olarak anlaşılamadı. Ama tek sırları da bu değil. Belirli bir yuvaları olmadığı için buldukları uygun ortamlarda kısa süreliğine konaklıyorlar. Koloninin tam ortasında ise her an doğurmakla meşgul olan kraliçe bulunuyor. Sürünün geleceği garanti altına alınması için kraliçeyi korumak en büyük amaç. İlginç bir şekilde bu karıncalar yağmur yağacağını anladıklarında sudan uzak durabilecekleri korunaklı bir yere geçiyorlar. Hala yağmuru önceden nasıl sezdikleri çok büyük bir gizem. Bu dev ordu yolculuklarını tamamlayıp birkaç günlük dinlenmeye çekildiklerinde arkalarında bıraktıkları tek şey sadece büyük bir sessizlik. Diğer bir ilginç karınca türünün ise insanlarla ortak bir özelliği var. Onlar doğada insanoğlunun dışında evcil hayvan besleyen tek canlı. Çoban karıncası. İsminin hakkını verecek derecede garip huylara sahipler. Bazı yaprak bitleri vücutlarından tatlı sıvılar salgılıyor. Bu sıvıyı çok seven karıncalar yaprak bitlerini başka böceklere karşı koruyor. Onları gidecekleri yere başlarının üstünde ya da dikkatle ağızlarında taşıyor, hatta bu bitlerin sırtını okşayarak tatlı sıvıdan çıkarmasını sağlıyorlar.
Yaprak bitlerini korumak, onları yuvalarında barındırmak da çoban karıncalarının görevi. Durun, çoban karıncalarının ilginçlikleri bitmedi. İnsan dışında bir binek hayvanı kullanan tek canlı da onlar. Bazı tırtılların da bıraktığı sıvıyı çok seven bu karıncalar, onların sırtına binerek ömürlerini geçirebiliyor. Bunun karşılığında da tırtılı düşmanlara karşı korumak önemli vazifeleri. Karıncalar, bilim insanlarının en çok üzerinde durduğu canlı türlerinden biri. Hiçbir yönetici olmadan milyonlarca karınca ortak bir amaca odaklanıp bunu en iyi disiplinle, gerekirse canını vermek koşuluyla gerçekleştirebilir. Yılmak bilmeyen ve geri adım atmayan bu küçük canavarlar yakından bakıldığında pek de hoş görünmüyor. Ki zaten öylesine büyük bir yok etme gücüne sahipler ki, eğer boyutları birkaç santim daha büyük olsaydı, dünyada hiçbir canlı ayakta kalamazdı. Buna insanlar da dahil. Askerler yuvalarını korumak için saldırıya geçtiklerinde yüz binlercesi ölümü göze alarak hücum ediyor. Evleri ise büyük bir mimari ustalığı. Karınca yuvasının içinde kraliçe için özel bir oda var. Burası kraliçenin birkaç saniyede bir doğum yaptığı, sürünün devam ettiği odacık. Yuvanın diğer odaları ise sıcak mevsimlerde topladıkları yiyecekleri stoklamak için depo ve kış aylarında dinlenmek amacıyla kullanılıyor. Peki bu organizasyonu nasıl öğrendiler? Yüz binlerce karınca böylesine kolektif bir çalışmayı nasıl yürütüyor? Bu da hala cevabı bulunamamış sorulardan biri. Ancak karıncaların arkalarından gelenlerin onları takip edebilmesi için kimyasal işaretler bıraktığını biliyoruz. Bu işaretler geridekilerin takip etmesi gereken yolu gösteriyor. Daha da ilginci, son yıllarda yapılan araştırmalarla aslında karıncaların insan kulağıyla duyulamayan sesleri iletişim amacıyla kullandıkları ortaya çıktı. İçgüdüsel olarak yapılması gereken bir inşaat ya da bulunan bir yiyecek olduğunda karnından bir takım sesler çıkaran karınca diğerlerine uyarı gönderiyor ve her tür farklı amaçlar için kendilerine has seslere sahip. İşte yüzlerce yıldır merak edilen karıncaların sıra dışı konuşmaları.
Eğer bir karınca yuvasını duyabilecek kulaklara sahip olsaydık, yeryüzünün bu tür seslerle inlediğini işitiyor olacaktık. Karıncaların ısırığının ne denli can yaktığını herkes bilir. Fakat bir de zehirli türlerinin verdiği acı dayanılmaz seviyede. Üzerine üstlük yüzlercesinin ısırdığını hayal edin. Güney Amerika'daki bazı ilkel kabileler çocukluk döneminden çıkan genç erkeklerin kendilerini kanıtlamaları için karıncaları kullanıyorlar. Hem de korkunç bir yöntemle. İçi yüzlerce ateş karıncası ile doldurulmuş eldivenleri ellerine geçiren gençler bu şekilde dakikalar hatta saatlerce dayanmak zorunda ve hiçbir acı ifadesi göstermemeliler. Bu sınavdan başarıyla geçmek zor. Fakat Müslüman ve Yahudilerdeki sünnet, Hristiyanlardaki vaftiz töreni kadar öneme sahip olan bu gelenek birçok Amerikalı kabilede devam ediyor. Onların yerinde olmak istemeyeceğinize eminim. Şu an izlediğiniz görüntüdeki karıncalar bir ölüm girdabına yakalanmış. Herhangi bir nedenle öncüler gitmeleri gereken yönü kaybederlerse bu hepsinin sonu olabilir. Girdap son karıncanın da enerjisi tükenip ölene kadar devam edecek. Afrika ise başka türdeki karınca sürülerinin evi. Burada yaşayan ve Anomma ordusu adı verilen, sayısı iki milyona kadar ulaşabilen devasa sürüler var. Eğer bir anda kuşların uçuştuğunu, insanların köylerini terk ettiğini ve bütün yaban hayvanlarının gerisin geri kaçtıklarını görürseniz, bilin ki Anomma ordusu harekete geçmiş demektir. Geride kalan tavuklar, inekler ve bütün canlılar onların akşam yemeği olacak. Hiçbir şeyin kurtuluşu yok. İnsanlar, hatta karınca yiyenlerin bile. Yerliler Anomma ordusundan o kadar korkuyor ki birçok köy onlar yüzünden terk edildi. Eskiden bazı insanlar ceza olarak bu karıncalara yem yapılır, aradan geçen birkaç saat içinde sadece geriye kemikler kalırdı. Hatta yakın zamanda kafeste kalmış olan bir parstan geriye sadece kemik yığınları duruyor. Onlardan korunmak imkansız. Çatıya çıksanız dahi sizi sıyırarak yok ederler. Onları da Güney Amerika'daki akrabaları gibi nehirler, göller hiçbir şey durduramaz. Yaptıkları köprüler ve adacıklarla karşıya geçebilirler. Avustralya'daki bazı türler ise büyük mimarlardan daha karmaşık işler çıkarıyor. Termit karıncası ya da beyaz karınca adı verilen bu türün yuvası on metreyi bulabilir. Düşünün ki eğer karıncalar insan boyutunda olsaydı yuva bin sekiz yüz metreye denk gelecekti.
Termitler sadece yüksek değil, havanın iklim koşullarına göre yer altına doğru uzanan devasa yapılar da inşa edebilir. Bu gökdelenlerdeki sosyal düzen de kusursuz. Şehir sakinleri işlerine son derece bağlı. Hızlı hareketlerle görevlerini yerine getiriyorlar. Milyonlarca termitin bir arada yaşadığı bu kolonilerde oturmuş olan düzen, içerisinde bireylerin bütün ihtiyaçlarını kendi içlerinde karşılayabilecek, dışarıdan alışverişe ihtiyaç duymayacak ilginç bir yapı var. Kusursuz bir havalandırma sistemi, ihtiyaca göre düzenlenmiş olan termit kulelerinde çocuk odaları, kuluçka odası, kraliçe odası gibi bölümler, mantar üretilen tarım alanları düzenin parçaları. Termit kolonilerinde askerler, işçi termitler, çiftçiler ve bir kraliçe bulunuyor. Kraliçenin görevi sürüyü yönetmek değil. Tek yapması gereken şey her birkaç saniyede bir yumurtlamak. Kraliçe sürekli olarak yumurtlayıp koloniyi genişletirken işçiler hiç durmaksızın yuvanın bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. İşte bu dayanışma ve görev dağılımı sayesinde evlerindeki sayılar kimi zaman milyona ulaşsa da termitler hiç sorun çıkmadan yaşıyor. Peki sıradan bir karınca yuvasının içini görmek ister misiniz? Bu deney terk edilmiş bir koloninin yuvasında yapıldı. Onlar kuşkusuz gezegenimizin en gizemli canlıları arasında. Böylesine bir mekanizma, kolektif çalışma gücü ve doğaüstü algılar eğer insanoğlunda olsaydı tüm evreni ayaklarımızın altına